Türkiye'de 5-6 büyüklüğünde bir deprem bile bazen yüzlerce, bazen binlerce insanımızı öldürüyor. Nitekim son 6 Şubat depremleri büyük depremlerdi. 50 binden fazla insanı yitirdik. Artık bu çağda, bu dünyada, bu teknolojide insanlar bu kadar ölmüyor. Ve bu kadar kurban veren toplumları da ayıplıyorlar. Bize yakışmıyor. Nitekim Japonya'da daha yeni depremler oldu. Yani uzak doğuda depremler oldu. Görüyorsun 3 kişi, 5 kişi, 50 kişi ancak kayıp veriyor. Kent günlük yaşamını bile değiştirmiyor. Yani yaşam bile değişmiyor. Bizde tam bir felaket. Yani bizim yapacağımız şey deprem dirençli kentler oluşturmaktır. Deprem dirençli kentler oluşturmak için önce kentin bütün bileşenlerini deprem dirençli yapmak lazım. Yani özellikle o kentte mikro bölgeleme çalışması yaparak o kentin altına deprem dalgaları girdiği zaman bu bileşenlere, kent bileşenlerine nasıl zarar verir? Onları deprem gelmeden önce tespit edip verebilecekleri zararı azaltmak şeklinde bu işi yürütmek lazım. Bizde siyasiler bu işi yanlış anlıyorlar. Bir kenti depreme hazırlama denildiği zaman sadece yapı stokunun üzerinde duruyorlar. Sanki bina yapmak yeşil, kırmızı, mavi, yani kenti depreme hazırlıyormuş gibi. Halk da onu öyle anlıyor. Yani deprem dirençli kent deyince yeni bina diye anlıyor. Şimdi bu erken uyarı sistemleri önce bir sefer deprem kestirimi değildir. Yani deprem olduktan sonra depremin olduğunu söyleyen sistemdir. Onlar da çok dar aralıklıdır. Yani depremin olduğunu ilgili insanlara veya ilgisiz insanlara hitap edip onlara ulaşma ancak saniyeler mertebesinde olur. Saniyeler mertebesinde de insanların depremden korunmaları, kaçmaları, kendini güven altına almaları, işte maddi manevi hasar görmelerini engellemeleri hemen hemen mümkün değildir. Elbette ki çok faydalıdır, çok güzel bir sistemdir ama erken uyarı sistemi bütün dünyada bazı stratejik sistemleri otomatikman deprem sırasında devre dışı bırakmak üzere kullanılır.
Yani diyelim metro trenler çalışmaz veya doğalgaz istasyonları ve doğalgaz üreten yerleri doğalgazın şalterini aniden indirir, yangına müsaade etmez. İtfaiye hemen itfaiyeye haber verir, itfaiye harekete geçer. Veya hastaneleri önceden uyarır. Yani 3-5 saniye önceden de olsa bu sistemlerde büyük zarar görmelerini engelleyecek otomatik sistemler vardır buralarda. Şimdi bu tamam, böyle devam etmeli bu. Daha da geliştirilmeli ama böyle rant amacıyla biz bütün bu sistemi bütün halka yayacağız. Telefonlara da bu işi yapacağız, kuracağız. Deprem, deprem geliyor diye herkese duyuracağız. Bunu derseniz depremin siz zamanını, büyüklüğünü, yerini, depremin şiddetini ve olabilecek hasarı doğru tayin etmediğiniz sürece, bunu alacak insanları eğitmediğiniz sürece, nasıl davranacaklarını bilmedikleri sürece depremden daha fazla zarar verirsiniz. Sizin bu erken uyarı sistemiyle 3-5 kişi, 10 kişi kendini balkondan atarsa ne yapacaksınız? Veya toplu bir yerde ezerlerse birbirlerini ne yapacaksınız? Dolayısıyla bu iş çocuk işi değil. Aklımızı başımıza toplamamız lazım. Ben bunu bütün herhangi bir kimse hedef olarak düşünmüyorum. Ama bu işi ciddiye almak gerektiğini, bu işin de bir bilim olduğunu ve bu konuda dikkatli davranılması gerektiği için söylüyorum. Şimdi araştırma yapılsın. Araştırmanın depreme çare olması değil, araştırmaların depremi zararı azaltma noktasında bize bir şey sunması lazım. Şimdi halk bu işten korkuyor. Her an büyük bir deprem gelebilir. İstanbul çok büyük bir afetle karşılaşabilir. Zaman İstanbul'u depreme hazırlama zamanıdır. Yoksa fay araştırması değil. Araştırmaya karşı olan yok. Ama önce bütün gücümüzle, hükümetle, yerel yönetimle, bilim dünyasıyla İstanbul'u, Marmara bölgesini hatta deprem dirençli hale getirmek yolunda gayret sarf etmeliyiz. Tıpkı dünyada olduğu gibi. Depremi hemen bekliyoruz. İşte o dediğim gibi 6 tane kent bileşeni saydım. Onların deprem dirençli hale getirilmesi için gerekeni yapmak lazım. Hemen işe başlamak lazım.